Develer havutlandı, süslendi, Tire caddelerinde boy gösterdi. Deve güreşi sezonu Tire'de dualar ve hayır yemeğiyle başladı.
أَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ.
Muhammed Mustafa ya için Allah rızası için El Fatiha.
Tire Deve Sevenler ve Devecilik Kültürü Turizm Derneği tarafından Tire'de ilk kez gerçekleştirilen havud etkinliği büyük ilgi gördü. Devecilik camiasının yoğun katılımıyla gerçekleştirilen etkinliğe Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu da katıldı.
Öncelikle havutlama töreniniz hayırlı olsun. Hayırlarınızı Allah kabul etsin. Burada bulunan tüm deveci camiasına selamlarımı sunuyorum. İnşallah bu sene de her sene olduğu gibi geleneksel kültürümüzü yaşatmak için Tire Belediyesi olarak üzerimize düşen her şeyi yapmak için hazırız. Bu konuyla ilgili gerekli başkan yardımcılarım zaten çalışmalarını sürdürmekte. Bu kültürümüzü de yaşatmak için elimizden geldiğince hazır olacağız. Teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Ege'nin en köklü geleneklerinden olan devecilik kültürü Tire'de de coşkuyla yaşatılıyor. Kültürün gelecek kuşaklara aktarılması amacıyla kurulan Tire Deve Sevenler ve Devecilik Kültürü Turizm Derneği'nin Tire Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlediği havud etkinliği Hangar Çok Amaçlı Salonu'nda gerçekleştirildi. Devecilik camiasının aileleriyle birlikte katıldığı etkinliğe Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Zincircioğlu, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları ve dernek yöneticileri katıldı. Etkinlikte yapılan duaların ardından vatandaşlara yemek ikramı yapıldı. Hangardaki etkinliğin ardından develer kortej eşliğinde Tire caddelerini gezdi.